Şimdi hep beraber bugünkü hissemize düşen kırk hadisi beraber dinleyelim bakalım.
Hikayelerle kırk hadis.
Ayakkabı. Kış fena bastırmıştı. Sadi çok üşüyordu. Çünkü yırtık ayakkabısı su alıyordu. Ailesinin yoksul olmasına ilk defa o yıl üzüldü. İyi bir elbise, kalın bir palto ve sağlam bir ayakkabı alacak kadar paramız olsa ne olurdu diye söylendi. Bir gün elindeki çantasıyla okuldan eve dönüyordu. Büyük caminin yanına gelince ikindi ezanı okunmaya başladı. Sadi camide cemaatle namaz kılmayı çok severdi. Hemen cami avlusuna girdi. Abdest almak için şadırvana gitti. Çantasını kanepenin üzerine koydu. Kollarını sıvamaya başladı. Birçoğunu tanıdığı Müslümanlar şadırvanın etrafında abdest alıyorlardı. Bir musluğun önüne oturdu. Ayakkabısını çıkarmaya başladı. Çorabı yine kirlenmişti. Yırtık ayakkabısını öfkeyle yere attı. İşte bu sırada yanında abdest alan adamın bir ayağını yıkayıp kalktığını gördü. Zavallının öteki ayağı yoktu. Sadi, iyi bir ayakkabım yok diye üzüldüğü için utandı. Ayağı olmayan bu adamın belki de birçok ayakkabı alacak kadar parası vardı. Ama para her şeyi satın alamıyordu. Namazdan sonra ellerini daha yükseğe kaldırarak dua etmeye başladı. O gün Allah Teala'ya kendisine sağlam bir ayak verdiği için şükretti. Peygamber Efendimiz ne güzel buyurmuş. Kanaatkar ol. İşte o zaman en iyi şükreden sen olursun.
Evet, yani benden bu niye bu yok diye e, kendi kendine kızarsın. Ama bakarsın başkasında hiçbir şey yok. Eskiler demişler ki, aslında hadisin ifadesi, e, ibadette kendinden daha iyi olana bak, ibret al. Dünyalık işinde kendinden daha düşük olana bak, edebini takın.
Ama biz bunu yapmıyoruz. Bunu söylediğinizde ya ben şükür, niye şükredeyim, niye hamd edecekmişim ben? Sen bilirsin. Bizimki uyarı ve hatırlatma ancak. Birbirimizi hatırlatırız. Karar sizin. İstersen şükretme, istersen hamd etme. Ama arzu ederim ki hamd et, şükret. Verdiği nimete, nefes alıyorsun, gözün görüyor, ayağın var, yürüyorsun. Bu güzel bir örnek değil mi? Ayakkabısı yırtık diye kızıyor, fırlatıyor. Niçin ayakkabım sağlam değil diyor, çorabım ıslandı. Yani kendine göre haklı. Biraz sonra bakıyor ki abdest alan birinin bir ayağı yok. Onu fark ediyor. Ha benim ayağım var bari en azından ayağım var. Çorabım olmasa bile, çorabım, ayakkabım kirli olsa bile, ayakkabım e, yırtık olsa bile en azından ayağım var diyor. Allah'a hamd ve şükrü le in şekertum le ezidennekum. Şükrederseniz artırırım diyor. Ve le in kefertum inne azabi leşedid. Azımsarsanız, isyan ederseniz azabım şiddetlidir diyor Yüce Allah. Mevlam bu konularda dikkatli olmayı hepimize nasip etsin diye ifade edeyim.